Güzel bir iz bırakmak için Geçerken dergisi. Mart sayısı, sayfa otuz sekiz. Dünyanın dört bir yanından kardeşlerimizin dua hakkındaki görüşlerini sorduk. İlknur Aksu, Türkiye. Dua benim için çöldeki vaha gibidir. Yalnız kalıp sıkılan gönlüme ferahlıktır. Dua etmek yalnız olmadığımı hissettirir bana. Mutlu olduğumda bir hamd durağı, göğe bakıp hayran kaldığımda tefekkür durağıdır. Bir iletişim aracıdır aslında, tarifi yoktur. Kalbimizin en ücra köşesinde kalmış sırları gören, o sırları bir inşirah ile çözüveren o değil midir? Bu yüzden samimiyetle ettiğim her dua gönlümü ferahlatmaya yeter. on iki yaşıma girdiğimde Umre'de bir gün Kabe'ye karşı oturmuş dua ediyordum. Birden gökyüzü kızıl bir renge büründü. Korktum önce. Oturduğum yerden kalkıp Beytullah'a doğru ilerlerken yağmur başladı. O an herkes ayaklandı, bir araya toplaştı. Eller semaya kalktı. Gözyaşları yağmura karışıyor, kimi yüksek sesle şükrediyor, kimi bir köşede sessizce ve tevazu ile dua ediyordu. O gün, o yaşımda hissettim duanın gücünü. Bizler için ne kadar önemli olduğunu. Kainatta dua eden tek canlı bizler değiliz. Bu düşünce beni daha çok heyecanlandırıyor. Sonbaharda ağaçların yapraklarında, toprağın altında bekleyen tohumda her yerdedir dua. Her dem dua ve yakarış ile doludur alem. Bütün bunlardan daha güzel ne vardır ki? Betül Çelik, Almanya. Hayatımda birçok kez dualarım gerçekleşti ve aynı zamanda ısrarla duaya devam etmeme rağmen hala gerçekleşmeyen dualarım var. Ama şunu anladım ki dua ederken evvela hayırlısını istemeli. Çok istesek de bir şeyi hayırlısı ise olsun, değilse bizden uzak olsun Allah'ım diyebilmeli. Bazen gerçekleşmesini çok istediğim dualarım oldu ama olmadı. Sorguladım, çok üzüldüm. Ama şer gördüğümde hayır olduğunu Rabbim bana birçok kez gösterdi elhamdülillah. Önemli olan dua kapısından ayrılmamak ve hayırlısını dileyerek pes etmeden istemek.
Kader Nisa Muttalip, Doğu Türkistan. Dua, Allah'ın insana muhteşem bir lütfu ve ikramıdır. Benim memleketim Doğu Türkistan'da da duaya çok önem verilir. Özellikle cuma günleri dua etme niyetiyle bir araya gelinir. Cüz dağıtılır ve bir saat içerisinde Kur'an-ı Kerim hatmi yapılır. Ardından salavatlar çekilir ve topluluk içinden biri Kur'an'dan ayetler okuyarak dua eder. Biz de her cümle sonunda amin deriz. Yaşadığımız kalabalıklar arasında kendimizi bile dinlemeye zaman bulamazken derdimizi Rabbimize anlatarak dua etmek bizi feraha erdirir. Sadece ona yönelmek, samimiyetle ve ümitle dua etmek bize yeter. Zamira Fangaj, Arnavutluk. Dua, kullar ile Yüce Allah arasında manevi ilişki kurma yoludur. Dua, her mümin için manevi bir sığınak, yardım, moral ve güç tazeleme kapısıdır. Her insanın dua etmeye ve duaya ihtiyacı vardır. Çünkü insan dua ederken hayatın zorluğundan ve stresinden sıyrılıp kendisiyle baş başa kalır. Dua insanı rahatlatır ve Allah'a yaklaştırır. Hem maddi hem manevi dinginlik verir. Dua ile insan isteklerini ve arzularını yaratıcıya anlatır ve kabul edileceğini umut ederek manevi olarak rahatlar. Amine Ma, Çin. Çin'in en güneyinde Müslüman bir kasabada yaşıyorum. Aile atmosferinin etkisiyle çocukluğumdan beri ibadet ediyorum. Hatırlıyorum da çocukken küçük feracemi giyip hafta sonları Kur'an-ı Kerim çalışmak için camiye giderdim. Eve döndükten sonra da hocamızın öğrettiği duayı kapı ve pencereye yapıştırır, duaları ezberlemeye çalışırdım. Yine çocukken her akşam yattığımızda annem hadi zırhlarımızı giyinelim derdi. Zırh giymek için ellerimizi açar, Kur'an'ın son üç ayetinin ardından bizim taht kutsal ayeti dediğimiz Ayetel Kürsi'yi okurduk. Ellerimize üfledikten sonra vücudumuzun her yerine sürerdik. Annem bunu yaparsanız huzur içinde uyursunuz derdi. Biz de her akşam zırhımızı giyinmeden uyumazdık. Çocukken bu durum bana eğlenceli gelirdi. O sebeple yapardım. Sonra büyüdüm, anlamını ve kıymetini anladım. Böylece imanın güzelliğini daha derinden hissetmeye başladım.